Ne kadar kalınsa kalbine de o kadar zararlı diyebiliriz biz. Ee, sizden dinleyebilir miyiz? Uyarılarınız neler olacak?
Ben Habertürk'e teşekkür ediyorum. Kanser konusunda yeteri kadar konuşuldu. Bu sorunun çok ciddi uzmanları var. Ama ben payıma düşen kalp damar sağlığı yönünden mısır şurubu şerbetini anlatmak istiyorum. Obezite çağımızın bir felaketi ve mısır şurubu şerbeti bir endüstri ürünü olarak hayatımıza girdiği bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren obezitenin üç misli arttığını biliyoruz. Bugün Amerika'da artık normal insan yok denecek kadar kötü durumda. Bazı Amerikalı meslektaşlarım iki ameliyat masasını yan yana koyarak hastaları ameliyat etmek zorunda kaldıklarını söylüyorlar. Ve bu belirgin farklılık mısır şurubu şerbetinin hayatımıza girdiğinden sonra oluştu. Ülkemizde de e, Avrupa ülkelerinin on misli, on beş misli kotası olan bir ürünü konuşuyoruz. Bu iyi bir şey olsaydı Fransa'da, Almanya'da yüzde birin altında olmazdı. Amerika'da yüzde iki olan bir ürün kotası bizde yüzde on iken birdenbire bir takım e, ekonomik ve siyasi nedenler yüzde on beşe çıkarılması olayın altındaki art niyeti hissettiriyor. Bakınız, yüzde sekseni fruktoz olan bir şeker düşünün. Vücuda girdiği anda hemen trigliserit olarak depolanıyor. Hemen cilt altından yağ dokusuna gidiyor ve bu yağ dokusu özelliği tekrar enerji olarak geri çevrilemiyor. Dolayısıyla siz mısır şurubu şerbeti aldığınız takdirde sürekli yağ deposuna gönderiyorsunuz. Biz yıllarca insanları kolesterofobi yarattık. Kolesterol, kolesterol, kolesterol diyerek. Ama gerçek düşmanın bugün e, nişasta bazlı şeker olduğunu, karbonhidratlar olduğunu biliyoruz. Şimdi e, benim çocukluğumda annelerimiz baklava yapardı. İki dilim yerdik, üçüncü dilimde doyardık. Eğer dolapta bırakırsanız üç günde kristalize olurdu. Bugün bir kutu baklava alıyorsunuz. Günlerce kristallenmeden kalıyor. Kutuyu önünüze koyuyorsunuz. Bir, iki, üç, beş sürekli yiyorsunuz ve doymuyorsunuz. Çünkü siz onu yedikçe vücutta salgılanan insülin sizin kan şekerinizi düşürüyor. Kan şekerini hipoglisemi yapıyor. Hipoglisemi açlık yaratıyor. Siz sürekli yemeye devam ediyorsunuz. Yani doyma noktasını kaybediyorsunuz ve sürekli yemek zorunda kalıyorsunuz. Zaten şişman insanların sanki iştahı çok olduğu için şişman olduklarını zannediyoruz. Halbuki ise yanlış beslenme şekliyle biz doymayan insanlar yaratıyoruz.
Evet. Sayın Sönmez, biz çocuklarınız için bir dakika diyerek yola çıktık. Habertürk hep dikkat çekiyor bu sizin de işaret ettiğiniz tehlikelere. Şimdi anne babalara, çocukları olanlara, çocuklara karşı hepimiz sorumluyuz. Siz bizlere ne öneriyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Burada, burada en büyük en, burada en büyük sorumluluk Sağlık Bakanlığı'na kalıyor.
Almayalım mı, vermeyelim mi?
Burada bireysel olarak mücadele etmek çok güç. Çocuğunuza yeme, yapma, etme diyerek e, yola çıkmamız, başarı elde etmemiz mümkün değil. Aynı ölçüde biz de yapıyoruz. Bugün piyasada satın aldığınız Tatlandırılmış hamur işlerinin hemen hepsinde sınırsız miktarda mısır şurubu şerbeti var. O doyumsuz noktayı burada zaten hissediyorsunuz. Burada bakanlığın, e, Sayın e, Bakan'ın biraz önce söylediği gibi kutuların üzerine yazılması yetmez. Kesinlikle önlenecek. Yüzde bir kotanın üzerinde kota verilmeyecek. Herhangi bir yiyecekte e, mısır şurubu şerbeti kullanıldığı açık açık, yani baş harfleriyle, kodlarıyla değil, açık açık mısır şurubu şerbeti kullanılmıştır şeklinde yazılacak. Bunun da miktarı mutlaka kontrol edilecek. Yani burada anne baba olarak, e, kişisel olarak biz mücadelede güçsüzüz. Sağlık Bakanlığı'nın sigara konusunda verdiği mücadelenin aynısını nişasta bazlı şekerde de vermesi şarttır.
Evet, Sayın Sönmez çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza bağlandığınız